Merhaba, hoş geldiniz yeniden. Bu üçüncü dersimiz. Danışmanlık aldıktan sonra da danış, kendi natal haritamızdan nasıl faydalanabileceğimizi anladığımız serinin üçüncü dersindeyiz. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Eğer e, danışmanlık alırsanız gerçek doğum haritanız şöyle bir şekilde görünecektir. Bu benim kendim e, kendi natal haritam üzerinde çalıştığım bir örnek. Ancak e, neyin ne olduğunu anlamanız için şöyle küçük bir taslak hazırladım. Kendiniz de eğer anlamak isterseniz astrolojiyi bu şekilde bir çalışma haritası oluşturabilirsiniz. Size öncelikle bu dersin şunu anlatmak istediğinden bahsederek e, devam etmek istiyorum. Şu çember, yani aslında bu çember zodyak olarak isimlendiriliyor. Ve bu e, çembere her bir burç tek tek yerleşiyor. E, baktığımız zaman, dümdüz baktığımız zaman buraya koç yerleşiyor. Koç noktasal olarak bir başlangıç yapıyor ve döngüsel olarak ilerleyen e, burçlar serisiyle devam ediyor. Koç e, Mart, Nisan gibi e, başlıyor bildiğiniz üzere. Öncelikle Koç buradan başlıyor, şu noktaya denk geliyor. Sonra Boğa, İkizler, Yengeç diye devam eden bir sıralanışı var. Biz Koç işim için e, başlangıç diyoruz. Boğa için form, madde diyoruz. Daha sonra ikizler geliyor ve burada bilgi olarak devam ediyoruz. Yengeç duygularımıza hitap ediyor. Aslan geliyor ve kimliğimizin ne olduğunu bize anlatıyor. Buraya Başak geliyor ve düzen diyor. Yani baş, bunlar her bir burcun evi olarak düşünün. Ee, buraya Başak geliyor ve düzenin ne olduğunu bize anlatıyor altıncı evde. yedinci evimize geliyoruz ve terazi ilişkiler bize anlatıyor. sekizinci ev akrebin evi oluyor ve dönüşüm oluyor. Yay e, bize arayıştan bahsediyor. Neyi arıyoruz bu dünyada? Neyi yayıyoruz? Bundan bahsediyor. Kendi arayışımızı ve kendi yayılışımızı. Oğlak dediğimiz zaman hem toplumda görünümümüzü bahsediyor hem de e, hırsımızın, kıtlık bilincimizin ne olduğundan bahsediyor.
Daha sonra burası yenilik oluyor ve balıkla kapanışı, bütünleşmiş, bütünleşmeyi, tüm buralarda konu neyi anlatıyor, biz neyin azlığını, neyin çokluğunu yaşıyoruz, ondan bahsediyor. Yani gördüğünüz gibi e, koç noktasal olarak başlıyor ve diğerleri bunu sürdürüyor. Aynı doğum gibi. Eski Mısırlar'da bahsetmiştik ki bir şeyin doğması ve batması şeklinde. Koç noktası olarak başlıyor. Diğerleri diğerine aktarımsal olarak bir zodyak çemberi oluşturuyor. Başladığımız bu noktadan ilk ilerlediğimizde ilk e, çeyrekte gelişimi anlatıyor. Sonra olgunlaşma çemberine geçiyoruz. Buradan sonra çözülme geliyor ve yeniden doğuş. Tüm bu çeyreklerde öğrendiğimiz e, kısımların e, kendimizden çıkıp dışarıya nasıl yaydığımızı bize anlatıyor. Bu yüzden ilk çeyreğe kişilik çeyreği diyoruz. İkinci çeyreğe çevresel çeyrek diyoruz. Üçüncü çeyreğe ilişkiler çeyreği diyoruz. Ve yeniden doğuşla bu üç çeyrekte oluşturduğumuz farklı konuları ortaya koyduğumuz bir e, bütünleşme gerçekleşiyor. Baktığımız zaman gördüğümüz ve bu derste anlamamız gerekli olan konunun zodyağın düz bir çizgi değil, gelişen bir hikaye anlattığı ile alakalı. Ancak bunları neyle anlatıyor? Element, nitelik ve polarite ile anlatıyor. Elementleri konu alalım. Dört tane elementimiz var. O da şöyle ilerliyor. Mesela Koç ateş burcu bir kıvılcım gibi ortaya çıkıyor. Daha sonra Boğa burcu geliyor. O toprak oluyor. Hava burcu, hava elementi olan burçlardan ikizler ilk hava elementini taşıyan burç oluyor. Yine üçüncü evde görüyoruz. Daha sonra su elementi geliyor. Niteliklere baktığımız zaman e, üçer üçer ayrılıyor bu. Öncü, sabit ve değişken. E, Koç yine diğerlerine de bu aynı şekilde sirayet ediyor.
Ee, koç öncü oluyor, diğeri sabit oluyor, diğeri değişken oluyor. Polarite dediğimiz aslında bizim e, şurada şurada gösteriyorum bunları. Elementler ateş, toprak, hava ve su, nitelik, öncü, sabit ve değişken. Polarite dediğimiz eril ve dişil oluyor. Aslında bu eril ve dişli bildiğimiz cinsiyetlerden çok e, mesela cıvata, somun ilişkisinde veya elektrikte artı eksi konumlar olarak e, başka nelere ele alabiliriz? Mesela aslında erkek kadın dediğimiz zaman da eril dişil kavramı ortaya çıkıyor. Bunu anlamamız gerekiyor öncelikle. Ee, bu çember üç yüz altmış derecelik şöyle başlıyor ve devam ediyor. Burası üç yüz altmış derece oluyor ve her bir burcun on iki tane burç olduğu için otuz derecelik bir e, hükmetme alanı diyelim. Bunlar ev olarak hükmettiği otuz derecelik bir alan bulunuyor. Ee, her biri on iki tane, yani üç yüz altmış dereceyi on ikiye böldüğümüz zaman da her birine otuz derece düşmüş oluyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Koç'a geldik. Koç'ta bir temeli inşa ediyoruz ve dünyaya geliyoruz. Sizin bakın yeniden göstereyim kendi doğum haritamda. Mesela benimkisi burada başlıyor ve benim yükselenimi işaret ediyor burada. Sizinki de öyle olacak muhtemelen karşınıza aldığınız zaman. Yükseleninizi ifade ediyor olacak. Daha sonra buradaki şu noktadan bu noktaya daha yakından görebilmeniz için yakınlaştıracağım. Şurada gördüğünüz çizgilerde buradan buraya kadar otuz derece. Bu otuz derecelik alana hangi burç yerleştiyse koçun evine yerleşmiş oluyor. Bu sizin yükseleninizi belirlemiş oluyor. Daha sonra diğerleriyle devam edip e, size başlangıcınızdan gelişim süreciniz. Mesela ilk ev sizin kendi eviniz. Yükseleniniz ne? Yükseltmeniz gereken olay ne? Bunu anlatıyor. Daha sonra geliştirdiğiniz şey ne? Bunu boğadan ikizlerin evine, sonra da dördüncü ev olan eve geliyor. Şu üç noktada, yani niteliklerin e, öncü, sabit ve değişkeninizin sizin nasıl gelişeceğinize, değişeceğinize işaret ediyor. Daha sonra yengeç, yengecin eviyle, yengecin evi burası oluyor ve başka bir burç yerleşmiş olabilir. Kendi natal haritanıza doğduğunuz anda neye e, göksel olarak fotoğrafı çekildiği zaman siz doğduğunuzda neye isabet ediyorsa yengeç evinize o yerleşiyor. Ee, bu da aslında bir süre sonra binanın yapısına, yani iskeletine bu nitelikleri temsil ediyor. Öncü, sabit, değişken. Ateşle başladık, toprakla devam ettik, hava, su dedik. Ee, bu elementler oluyor ve temellerimizi oluşturuyor. Kişilik inşamızı oluşturuyor. Şu noktaya kadar kişisel inşamızın temelleri atılıyor. Daha sonra binayı diktiğimizi düşünün. Bunlar deneyimleme süreçlerimiz. Buradan şu kısma kadar neyi deneyimliyoruz? Kendimiz olduk, sonra olgunlaşıyoruz. Daha sonra buraya geldiğimiz zaman burası ilişkiler evi. Biz neyi e, deneyimlediysek buraya kadar diğer insanlar devreye girdiğinde nasıl hareket ettiğimizi bu çeyrekten öğreneceğiz ve buna çözülme diyeceğiz. Şimdi biz burada pek çok veri topladık ve e, ne fazla ne az bizde onu gördük. Toplum önünde nasıl göründüğümüzü bize bu ev gösterecek, şurası. Daha sonra devam edecek. Diyecek ki tamam, sen kendin oldun, olgunlaştın, diğer insanlarla tanışın, diğer insanlar senin olduğun ve oluşturduğun yapıları, olgunlaştığın yapıları tazeledi. Diğer insanlarla ilişkilerini belirledin. Şimdi de sen ne alıyorsun, ne veriyorsun? Bunu göreceğiz. Ne fazla ne az sende. Bunu görüyorsun. Burada da eril dişil, yani polarite devreye giriyor. Burada kişisel farkındalıklarımızı, diğerlerinden ne aldığımızı, ne vereceğimizi, nasıl onlara arkadaşlık ettiğimizi, eşlik ettiğimizi, onların hayatlarında nasıl şahitlik ettiğimizi öğrendiğimiz hizmet çeyreği. Yani aldığımız hizmetler ve verdiğimiz hizmetler olarak da düşünebilirsiniz. Yeniden doğuş gibi düşünün bunu. Burada topladık, topladık, topladık. Topladıklarımızla ne inşa edeceğiz? Dışarıdan nasıl görüneceğiz? Biz içeride nasıl hissediyoruz? Bunları öğrenmiş olacağımız kişisel farkındalık, burası kişisel farkındalıklar evi olacak. Dinlediğimiz bu ders biraz kafanızı karıştırmış olabilir ama bunların e, biraz daha e, diğer dersleri de dinledikçe kafanızda oluşması için küçük bir başlangıç olduğunu unutmayalım. Üçüncü dersimizi de bu şekilde tamamladıktan sonra beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bunu söylüyorum çünkü gerçekten sizi görmek ve bilmek, tanımak istiyorum. Eğer danışmanlık alırsanız bunları daha detaylı kendinizi ve çevrenizi, yaşadığınız sıkıntıları veya yaşadığınız başarıları neden yaşadığınızı, önünüzde neler olduğunu göreceğiniz zamanlar için söylüyorum. İyi günler diliyorum. Beni takip etmeyi ve e, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşürüz.